Evet de çok sallanıyor.
Önemli değil, çek sen.
Dikenli gülüm, sen bülbüle gel. Yandım ben yandım.
Güzel çıkıyor değil mi?
Merhaba değerli dostlar. Bugün yine bir parktayız. Amacımız formumuzu korumak. Burada <clears throat> barfix için çok çeşitli malzemeler var. Normal düz barfix, yuvarlak, omuz için barfix, ön kolumuzu çalıştıracak barfix var. Normal dipsimiz var gördüğünüz üzere. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Burada bir dipsimiz var. Böyle buralarda bugün takılacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Gelince selam söyle. Olur, eğer oradaysa konuşuruz. Tamam, ben öpüyorum. Görüşürüz. Tamam. Derincim nasılsın? Ben de iyiyim canım. Biz yarın Kayseri'ye dönüyoruz. Uğrayamadım. Ee, Dilara ablamla ilgilendik birazcık. O şimdi üniversite tercihi yapacak. Ee, ondan dolayı kimseyle görüşemedim. Ee, inşallah seneye diyelim, tamam mı? Sen de yeni okuluna başlayacaksın.
Kaç bastın kanka?
Saymadım ya.
on beş vurdun herhalde. Çünkü ben tam on beş dedim, sen kalktın.
Sallandı ya.
Yo ben on beş vuruyorum. İlk sette yirmi vuruyorum. Ondan sonra on beş on beş vuruyorum. Göğüs basarken öyle. Daha ötekisini zorladım mı olmaz. Ötekini zorladım birader, bu sefer koş, koldan kaybediyorsun yani.
Asılayım mı? Kaç çekerim sence?
Şınav mı? Valla ben yetmiş beş seksen tane vuruyorum.
Tekte.
Normal ama değil mi?
Ha.
Ha, seksen tane vuruyordum.
Tekte.
Ne? Ağzıyla uçak çekmiş herif. Yok amına.
Kanka benim kollar, senin kollar var ya, daha kalın. üç senelik mazim var, şurada ağaç tokatlıyordum ben. Yemin ediyorum benim eller nasıldı biliyor musun? Böyle duruyordu. Bunu tokatlıyordum, mermer tokatlıyordum burada.
Bana tamam oldu ya.
Ya ben abartmıştım olayı birader.
Ha.
Hani diyor ya sonradan görme hesabı. <laughs> Biz devleşmiştik burada yani. <laughs>
Ben herhalde otuz tane çekerim ya.
Yok ya artık vurursun ya.
Yok vuramam.
Sen göğüs vurdun birader on beş tane. Normalini nereden baksan kırk, kırk tane basarsın ya.
Ama yavaş çekiyorum.
Ha.
Deneyelim.
Yeter fazla. Kaç oldu?
otuz sekiz.
Ee, vurursun abi, kırk vurursun atlar. İlk geldiğimde var ya şurada. üç senelik bir malzeme var burada benim. İlk geldiğimde on tane basamıyordum kanka şey. Şınav göğüs.
Merhaba. Şimdi gidip <clears throat> antrenmanımızı bitirdik. Evet, şimdi antrenmanımızı yaptık. Ee, almamız gereken protein almak için yemek yemeye geldik. Şimdi almamız gereken protein alacağız. Siparişimizi verdik. Yemeğimizi bekliyoruz. Bakalım nasıl bir şey gelecek. Önce şöyle bir mekanı göstereyim. Şöyle. Bu çok afilli bir yere gelmedim. Belediyenin yeri. Üst kata çıktım. Afilli duruyor sadece. Burayı çoğu kişi bilir. Ucuz bir yer. Pahalı asla. Ee, yüz seksen gram tavuk. Yaklaşık kırk iki gram protein var. yüz gram pirinç. Pilav yani. Bir miktar salata. Ve bir ayran. Ve hafif ekmek.
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Ekmek yemeyeceğim büyük ihtimal. Çok aç değilim. Ayranı pipetle kullanan bence erkekliğinden şüphe etmeli. Ayranı bu şekilde içmemiz gerekiyor. Asla ayranı pipetle kullanmayın. Toplamda toplam miktar alırsak bir elli gram protein falan tüketeceğiz burada. Hadi afiyet olsun. Türk, Türk olmanın en büyük özelliği budur bak. Bitmiş, bitmiş. İkisini de aynı anda bitirebiliyorsanız o zaman o kimlik kartında T C yazısının hakkını vermişsiniz demektir.